Herkese selamlar, ben Eren ve bugün ciddi bir konuda konuşacağız ve sizin yaptığınız soruları cevap, yazdığınız soruları cevaplayacağım. İlk önce soruları cevaplıyorum, sonra ciddi şeylerimize geçeriz. En sevdiğim renk kırmızı tabi. Bunu çocukken sorsaydınız, ne bileyim sekiz dokuz yaşında sorsaydınız, net cevabım sarı olabilirdi. Neden sarı onu da bilmiyorum <laughs> açıkçası. Todd diyorsan kendi karakterim yani. Eskiden o karakteri kullanıyordum. Ne bileyim Ed'den, Ed'in şu saçlarından esinlendim. Saçı, üçgen saçını Todd'dan, yani şu dik saçlarını, kıyafetini de kafamdan attım yani. O yani öldü demeyelim. Çok kullanmıyorum artık o karakteri. Belki bir animasyonda kullanırız. Diğer soru, let's go. Kesinlikle orada Türkçe çeviri yazmıyor. I always come back. Tabii ki efendim. Kanka ben ben değilim. Seni de tanımıyorum artık. Şakasına koydum bu yorumu da, alınmasın. Benim eski okuldan kankam. Yıllardır görmüyordum. Tabii. Sorular bittiğine göre artık ciddiye konuya geçelim. Böyle bir durum söylemek istemem ama kanalı kapatmıyorum. <laughs> Yani şimdi ciddi konu derken kanalı kapatacağım anlamına da gelmiyor. Ya da bırakacağım anlamında da gelmiyor. Şu an ben bir dublaj ekibine katıldım. Tabii onu nasıl yaptığımı sormayınız. Şimdi bu kanal Wednesday. <laughs> Böyle de şey, bir tane Amerikan dizisi vardı Wednesday diye, o aklıma geldi. Onu da yedim, afiyet olsun bana. Bir Türkçe dublajı dinleyiniz.
Aa. Dünya benim sahnem, ışık ve korkuyu hisset. Yıldızlar kayıyor, hangisini duymak istersin?
Aa.
En iyi hamleni yap, ben çok iyiyim.
Bir hamleni yap.
Aşmaman gereken sınırı biliyorsun.
Aşmaman
Bu bir şov işi, senin işinde de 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 değil.
Aha.
Olduğunu düşünüyorsun ama tatlım ha ha hayır.
Ama tatlım ha ha hayır.
Yaratıldım bunun için.
Bu kanatla katılmak istedim yani. İstiyorum da. Bir ekip kursak, dublaj ekibi. Aklımda vardı. Hayalim gerçek oldu ama başka bir kanalda. Kendi kanalım değil. Yani anlayışla görebilirsiniz beni. Şimdi bir de O S agalar var yani benim kanalda. Agaları kanalımı koydum. Onlarda da çok arkadaş gibi hissetmiyorum ya. Domber desen e yani. Et git. Domber'la zaten hiç konuşmuyorum gibi. Çocukla. Hunter desen yani o onu hiç konuşmuyorum aga. Videolarını izliyorum ama konuşmuyorum, etmiyorum. Yani Ee, sonra bizim bir tane daha vardı, Ophelia. O zaten kanalı kapattı. Niye kapattığını da bilmiyorum. Üzüldüm yani. O kanalı da seviyordum. En F N F <laughs> dublajı iyi yapıyordu yani. Ya dublaj demeyelim de cover diye işte. Bir de Emir var. Emir'le Deniz. Deniz'i Kirpi Muzo diye tanıyorsunuz herhalde o kanalı. O zaten o kanal beni geçti zaten, anasını satayım. Ön yani çok da artık böyle arkadaş edinmiyorum da. Eskiden çok arkadaş edinen bir çocuktuk. Yani çocuktuk. Çoğul eki kullandım. Bana maşallah çocuktum yani. Şu an hiç arkadaş edinesim de yok. Ve bu kanalı da tek başıma yürütüyorum. Tek başıma dublaj, tek başıma şey. Artık bunu dublajları başka ekiple falan yapsak. Bu kanalı da artık bir oyun kanalı mı yaparım? Bir şey mi yaparım bilmiyorum. Yani yine de dublaja devam ederim kısa kısa. Ekibi, o ekiple belki kendi kanalıma da baktırabilirim. Zaten etiket deyince de bakarlar. Bilmiyorum artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Ama çok da beni umursamıyorsunuz artık falan. Artık fazla takipçi olsak da beni takip etseniz de bir kanala da bir yorum at. Bazen bazı yorumlar geliyordu. Yani kanala iyi yorumlar geliyordu. Bu sefer izlenme düştü. Like düştü, abone düştü. Artık bu ciddi ciddi benim <laughs> sonum gibi bir şey değil yani. Ama yine de devam edeceğim. Sonum gelirse artık bu kanalı başkasına devredeceğim. Gidip de yani kuzenime, yakınına veririm artık. Zaten benim bir ekip var. O ekiple devam ederim. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayınız.